Canlarım, dostlarım, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de soracak olursanız çok şükür bizler de iyiyiz. Şimdi sizlerle şerbetli bir tatlı yapacağım. Şöyle 3 bardak 2 şöyle dolu dolu 3 bardak şeker şu bardakta. Şimdi 3 bardak su. 2 3 bardak su. Şimdi bunu güzel karıştıralım şekerini. Şöyle şekeri şeker eriyene kadar karıştıralım. Şimdi bu karıştırmış olduğumuz şekeri ocağa koyalım, kaynasın. Kaynadıktan sonra 15 dakika daha kaynatalım. Şerbetin altını kapatalım. Şöyle. Şimdi ocağa götür. Şimdi bunun içerisine bir dilim limon keserek ekleyelim. Şimdi şöyle içerisine şöyle bir dilim limon. Bu şerbetimiz kaynadıktan sonra 15 dakika daha kaynatacağız. 15-20 dakika altını kapatacağız. Şerbetimiz soğuk, tatlımız sıcak olacak. Tatlımızın yapılışını size göstereceğiz. Hadi hoşça kalın. Şimdi tatlımıza bir tane yumurta, 125 gram tereyağı da olabilir, tereyağı da olur. Ne elinizde imkanınız varsa o. Şimdi şöyle bir çay kaşığı bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı sirke. Üzüm sirkesi de olur, elma sirkesi de olur. Evinizde ne bulunursa o. Şöyle şimdi bir tatlı kaşığı kabartma tozu. Şöyle dolu dolu bir tatlı kaşığı kabartma tozu. Şimdi bunu birbirine iyice karıştıralım. Margarinimiz dışarıda olacak. Oda sıcaklığında. Şöyle biz unutmuşuz. Şimdi erir o. Bunu iyice ezelim.
Margarinimiz eriyene kadar karıştıralım. Daha önce çıkartmış olsaydık. Şöyle bir bardak ilmiğimizi içerisine aktarıyoruz. Şöyle bir bardak ilmik. İyice karıştıralım. Şöyle 3 bardak un diyor ama herkesin un şeyine göre, katılaşma şeyine göre yaparız. Şöyle 2, şu üçü de yanıma hazırlayayım. Şöyle şuraya koyalım.
Evet.
Şöyle. Şimdi şöyle elimle şöyle yavaş yavaş karıştırayım. Kıvamına gelene kadar yumuşak bir hamur halini alacak. Bunu da şöyle yavaş yavaş ekleyelim. Şöyle kalsın. Şimdi bunu da koyuyoruz. 3 bardak un oldu. Yumurtanızın, bardak sayınızın şeyine göre, yani siz ununu kendiniz ayarlayın. Şerbetimiz kaynadı. 15 dakika kaynattık.
Evet.
Şimdi şerbetimiz kaynadıktan sonra 15 dakika daha kaynattık. Şimdi altını kapatıyoruz. Soğumaya bırakıyoruz.
Şimdi pastamızı, şimdi hamurumuz kıvamını aldı. Şu şekil şöyle yaptık hamurumuzu. Şimdi küçük küçük şöyle bezeler alarak tepsiye dizeceğim. Daha sonra size gösteririm yapılışını. Şöyle yapıp yuvarlayıp koyacağım. Tamam.
Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi babaannem tatlı yaptı. Ne tatlısı babaanne bu?
Şerbetli tatlı, irmikli, unlu, şerbetli
Şerbetli tatlı. Gördüğünüz gibi.
tatlımız. Şimdi bu bezelerimizi böyle yaptık. Şimdi bunları şöyle açacağız. İçerisine ceviz koyarak bunları kapatacağım. Şöyle. Cevizimizi alak şuradan Yusuf.
Dur vereyim ben.
Ben alırım çocuğum.
Bu su mu babaanne?
Ha?
Bu su mu?
Su. Şöyle cevizimizi koyalım. Bunu şöyle şu şekil yuvarlayacağız.
Babaanne. Görüşürüz.
Şöyle gördüğünüz gibi. Evet. Cevizimizi koyuyoruz içine.
Tamam dur.
Evet.
Şöyle açarak içe bezelerimizi şöyle şu şekil açıyoruz. İçerisine cevizi ekleyerek şöyle yuvarlıyoruz. Şu sırayı yaptım. Şimdi şöyle bir tane daha göstereyim. Şöyle yaparak bunun hepsini bu şekil yapıp yumacağım. Şimdi bu yapmış olduğumuz yuvarlakların içerisine
Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi.
şimdi şöyle baş parmağımızı çökerek içerisine şöyle fındığımızı ekliyoruz. Şöyle kürdan yardımıyla şu şekil bastırarak gül haline aldırıyoruz. Şöyle parmağımızı koyalım. Fındığımızı içine yerleştirelim. Şimdi buna şöyle kürdan yardımıyla tekrar gösteriyorum. Şöyle yapalım. Baş parmağımızı şöyle yaparak fındık pişerken çıkmasın. Tamam, daha sonra yaparken size gösteririz.
Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi
Şöyle yuvarlıyoruz şöyle.
yuvarlıyoruz şöyle. Buraya da tepsiye dizdi annem.
Evet.
Şöyle.
Tekrar baş parmağımızı şöyle koyarak
Gayet güzel ve hoş duruyor.
şimdi şöyle kürdan yardımıyla şöyle çizikler atıyoruz.
Şöyle bakın. Evet, çiçek şeklinde. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi.
Şöyle yapalım. Hamurumuz da çok güzel oldu. Şöyle içine bol ceviz koyalım.
Evet.
Şöyle yuvarlayarak şöyle bir tane cevizi şöyle oturtturalım. Şöyle. Şöyle gül halinde tepsimize dizelim.
Evet.
Bitirmiş olduğumuz şöyle bezelerimizi şu şekil şöyle diziyoruz. Bunu fırına sürerek
Kaç derecede duracak anne?
175 derecede pişireceğiz. 35 dakika. Şöyle balımız kaynadı, şerbetimiz. Şimdi bunu fırına şöyle sürüyorum. Hemen
Evet arkadaşlar.
şöyle fırını yakarak şöyle koyduk.
Evet arkadaşlar, tekrar söyleyelim. 170 derece.
175 derece 35 dakika.
175 derece. 35 dakika burada da şerbetimiz kaynadı, bekliyor.
Fırınınızın şeyine göre.
Evet, hoşça kalın.
Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Piştikten sonra da size gösteririz. Arkadaşlar şöyle fırınımızdan çıkartıyoruz tatlımızı. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet.
Çıkartalım.
Gayet hoş. Evet arkadaşlar, şöyle çıkarttık. Daha sıcacık. Şerbetimiz orada hazır.
Çok güzel pişmiş.
Evet, şöyle güzel olmuş. Raşide Hanım'ın ellerine sağlık.
Şöyle altı da güzel pişmiş. Şimdi şerbetimiz soğuk, tatlımız sıcak. Bunu birbirine şöyle aktaralım. Şöyle bak, sesine bakın.
Evet, şu sesi dinlemeniz yeterli zaten.
Şerbeti de güzel olmuş.
Evet arkadaşlar, şöyle şerbetimizi devam ediyoruz. Böyle gördüğünüz gibi gayet hoş ve güzel duruyor. Maşallah.
Şerbetimiz çeksin. Daha sonra servisimizi size gösteririz. Hadi hoşça kalın.
Evet.
Allah'a emanet olun. Mehmet izlemeyi unutmayınız. Emeklerimizi boşa şey yapmayınız. Hepinizden Allah razı olsun.
Evet, görüşürüz arkadaşlar.
Şöyle. Şimdi bu şerbetini çeksin.
Evet, şöyle görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar şöyle tatlımız pişti. Şimdi size annem servis yapacak. Evet anne.
Şöyle servisimizi yapalım.
Gerisi sende.
Şöyle balım da çekti. Şöyle bitmiş aşamasını size şöyle göstereyim. Çok güzel oldu. Balım da güzel çekti. Yapmanızı tavsiye ederim.
Evet arkadaşlar.
Hepinize afiyet olsun. Buyurun gelin.
Şimdi çayla birlikte içeceğiz arkadaşlar bunu.
Şöyle. Çok kolay, çok güzel. Siz de deneyin. Tepsinize yağ sürmeyeceksiniz. Onu söylemeyi unutmuşum.
Kağıt koymayacaksınız.
Koyarken yağ sürülmeyecek. Yağsız.
Altına kağıt koymayacağım.
Yok, kağıdı biliyor zaten de biliyorlar da yağ sürülmeyecek.
Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.
Hadi.
Hadi güle güle.
Şöyle mutfağa götüreyim, servis yapayım.
Hadi götür anne.
Çayla afiyetle yesinler.
Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun. <laughs> Hadi.